Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün ekşi maya ekmeği yapacağım. Ee, burada şöyle akşamdan ürettiğim mayamız var. Şöyle yarım kilo e, unla daha önceki ekşi mayamı ürettim akşamdan. Şimdi bunu döküyorum buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ne kadar güzel kabarmış. Bakın. Çek.
Maşallahı var Sevgül.
Evet.
Nazar değmesin.
Şöyle. Şimdi bundan ekmek hamuru yoğuracağım. Tekrar bir dahakinde ekmek yapmak için.
Almaya içinden unutmayıp unutuyorsun çünkü.
Evet. Şöyle sıcak suyumuz ılık değil. Ilıktan bir tık daha sıcak arkadaşlar. Ekşi maya çünkü ılık suyla değil, daha biraz sıcak suyla yoğrulmak istiyor. Hem havalar da serinledi. Çok sıcak değil. Şöyle bir şeyini toparlayayım ben bunu, ziyan olmasın. Şimdi ne kadar ekmek yapmak istiyorsanız o kadar unu ilave ediyorsunuz arkadaşlar. Göz kararı yani, ben göz kararı yapıyorum.
Tabii yılların verdiği şey var değil mi? El alışkanlığı.
Yani şöyle üzerine tuzunu da atıyorum. Öncekini biraz atmıştım zaten akşam yoğururken. Şöyle tekrar Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yoğurayım ben bunu güzelce. Ekmeğimizi güzelce yoğurdum arkadaşlar. Şöyle toparlanması için elimi una batırıyorum. Yapışmasın diye yani. Şöyle bakın, çok güzel yoğurduk. Sakız gibi oldu. Maşallah.
Tepsinin senden tarafını biraz yukarı kaldırsana, hamur gör.
Şöyle mi?
Ha.
Bak çok güzel oldu ekmeğimiz.
Evet.
Ne katı ne cıvık. Şöyle. Şimdi ben tepsimi hazırlayayım. Şöyle üzerinden bir tane beze kadar hamur ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki ekmek yapacağım zaman akşamdan tekrar üreteceğim. Aynı şekilde ekmeğimizi yapacağız. Şöyle azıcık un katalım altına. Şimdi tepsimizi yağladım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Tek tepside yapacağım ben. İsterseniz parça parça küçük küçük de yapabilirsiniz. Ekmeğinizi bölüp de.
Şöyle tepsimize güzelce yayacağım. Her zaman ekmek tepsim bu benim. Elime yapışmasın.
Tepsi zaten muhteşem ekmek pişi.
Hı.
Yani tepsi kalındı galiba.
Çok güzel, çok güzel ekmek tepsisi bu arkadaşlar. E, alüminyum ama kalın. Yani kayınvalidemden
Miras mı kaldı?
hatıra bu. Allah razı olsun. Ekmek tepsim çok güzel. Şöyle bakın. Güzelce yaydım. Çabuk kabarmasını istiyorsanız altına sıcak su katabilirsiniz. Daha çabuk kabarır. Ben de öyle yapacağım şimdi. Genelde çoğunlukla e, mayalı hamurlarımı ben sıcak su katıyorum altına arkadaşlar.
Çünkü hava serin olduğu için geç kabarıyor değil mi Sevgül?
Daha e, çabuk kabarıyor. Şimdi bunun içine sıcak su yapıp hı, böyle üstüne oturtturacağım. Üzerine güzelce örteceğim, kabarsın. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi sıcak suyumuzu döküyorum. Şöyle tepsimizi de katalım üstüne. Üzerine bir tepsi örtüyorum. Şöyle sofra bezeyle de. Şimdi bu güzelce kabarsın arkadaşlar. Tepsi kadar olur bu. Tepsinin kalınlığı kadar olur. Şimdi bunu şey yaparken, kabarırken pazardan turpot almıştım. E, turpotumu e, temizledim. Onu yıkayıp kaynatacağım arkadaşlar. Şöyle otlarımı güzelce doğradım arkadaşlar, bakın. Fazla yaprağını almadım. Güzelce de yıkandı. Mutlaka güzel yıkanması lazım. Burada da suyu kaynıyor. Kaynayınca içine atacağız. Kaynaması lazım. Ondan sonra burada da arkadaşlar şöyle bakın, öğlen çorba yapmıştım. Şöyle mercimek çorbası. Bu da akşama hazır. Öğlen yendi biraz. Burada da çayımız hazır. Demleniyor. Suyumuz kaynasın. E, kaynar suyu atacağız. E, her zaman otu bol suda ve yüksek ateşte kaynatmak lazım. Burada da geçen gün dildiğim zeytinlerim arkadaşlar. Bunlar şimdi acı suyunun çıkmasını bekliyor üç gün. Bundan sonra tuzunu ilave edeceğim. Yani kışın yemek için. Kışın, yazın yemek için.
Bakın suyumuz çok güzel kaynıyor. Şimdi otlarımızı şöyle üzerine atalım. Şöyle hepsini bastıralım ki sararmasın. Susuz kalan yerler sararmasın. Şöyle bakın arkadaşlar. Ondan sonra bir de ben bütün kaynatma otlarıma tuz atarım arkadaşlar. Çok daha lezzetli oluyor. Gerçekten. Şöyle şimdi tekrar bastıralım. Üzerini kapatıp kaynamasını bekleyeceğiz. Şöyle turpotumuz çok güzel kaynadı. Kaynadığını nasıl anlıyoruz? Şöyle buhar oldu. Şöyle elimizle birazcık sıkalım arkadaşlar. O zaman kaynadığını anlarız yani. Şöyle mesela göstereyim şimdi. Çok sıcak. Uf. Şöyle bastırın yani. O zaman kaynamıştır. Altını kapatayım. Şimdi otumuz kaynadı. Üzerine olmazsa olmaz zeytinyağı. Yemyeşil de kaynadı arkadaşlar. Bakın bol suda ve yüksek ateşte. Şöyle üzerine tuzunu da ilave edelim. Bunu sıcak sıcak yiyeceksin. O zaman lezzeti daha başka olur. Şöyle güzelce karıştırayım. Bakın dumanı üstünde. İsterseniz limon sıkın. Ben şimdi sıkmayacağım. Akşam yemeğe sofrayı hazırlarken limonunu sıkacağım. Çünkü sararır. Limonu önceden sıktınız mı sararır arkadaşlar. Yerken sıkın. Limonlu da çok güzel olur bu. Şöyle bakın. Yemyeşil kaynadı. Telefonda nasıl görünüyor bilmiyorum da. Arkadaşlar ekmeğimiz kabarırken çayımızı da demledik.
Eski kahveci çayları katıyor.
Heh. Otumuzu kaynattık. Turpotumuzu.
Sevgili, inanır mısın bu çaydanlık ağır geliyor bana.
Vallahi. Uh, istersen katayım ben.
Tamam.
Allah'ım.
<laughs> Titriyor elim ya.
Çaydanlığımızda her zamanki gibi Zeynep ablacığım kulakların çinlesin. Allah razı olsun.
Açık olan benim.
Eğer seyrediyorsan.
Hadi gel bakalım sen de otur.
Her çaydanlık kullanırken seni anıyoruz. Allah razı olsun tekrardan. Şimdi biz çayımızı içelim arkadaşlar.
Sevgili bugün izinli arkadaşlar. Işığa bassana sevgili. Sevgili bugün izinli arkadaşlar, o yüzden evde ekmek yapıyor. Ben de ona yardımcı yardımcı olmuyorum da eşlik ediyorum şöyle muhabbet.
İş çok arkadaşlar. Bir gün kalıyorum. Ee, hangi birini yapacağım? Ee, bugün ekmek yaptım. E, soba kurulsun istiyor. E, birazdan sobamızı da kuracağız. Havalar soğuk. Sobaya ısınıyoruz biz. E, klima da var da sabah akşam onu açıyoruz daha. E, şimdi biraz
Klima ısıtmıyor.
tabii sobanın sobanın ısısını vermez tabii.
Kırıyor.
Biz alışkınız sobaya. E, sobanın ısısı çok güzel oluyor arkadaşlar. E, bilir kullananlar.
Tatlı yasak ama ben gofreti götürdüm gene.
Bir tane fazla yeme.
Yasak yasak nereye kadar ya? Bir tane yiyeceğim, ne yapayım?
İşte bir tane ona göre ayarını bileceksin. E, tadımlık ye, tadımlık ye.
Getiriyor böyle önüme koyuyor.
Bak bundan da bir tane ye. Bundan da bir tane.
Oo, ondan bir tane, ondan bir tane çok olmuyor mu?
Çok değil. Bu da çaydanlığımız devrilmesin aman diyeyim.
Devrilmesin.
Bu da kızımın yaptığı helva arkadaşlar. E, şeyini atmıştım. Short videosunu atmıştım. Oradan e, hesabında e, izleyebilirsiniz.
Bir nefis mutfak. Çok güzel tarifleri var arkadaşlar.
Evet.
Tavsiye ederiz.
Takip edebilirsiniz oradan.
Instagram'da. Ben bundan yarım yiyeyim sevgili. Bugün bir tane daha yedim. Bir çay kaşığı getir bana.
Tamam. Yarım ye o zaman. Burada da ekmeğimizi göstereyim ben size.
Kabarmadı bu da.
Şöyle. Daha kabarmadı arkadaşlar. Anca yeni yeni kendine gelmeye başlıyor. Tabii anca ısınmaya başlayacak. Yeni yeni kendine gelmeye başlıyor.
Şunun, şunun keyfi hiçbir şeyde yok arkadaşlar.
Hı? Biz zaten çaysız duramayız.
Geçen, geçen sene kaç ay sevgili içmedim ben bu çayı?
üç dört ay içmedin. Hiç ağzına sokmadın.
Fazla fazla fazla. O kadar sanki ağzımın içi kemoterapi alırken kalay kaplıydı gibi çayın tadını alamıyordum ya.
Evet. Şimdi videomuzu durduralım arkadaşlar. Sobamızı kurduk arkadaşlar. Bakın. Allah güle güle artık yakmak nasip etsin sağlıkla.
Yanıyor şu an zaten.
Çayımız da üstünde. Zor zahmet kurduk. Şimdi burada da ekmeğimiz kabardı. Bakın. Tepsi boyunca geldi.
Maşallah oldu, çok güzel kabarmış.
Fırında açtım. Davul fırında. Şöyle bıçağımı suya batırıp Şöyle kesme yerleri belli olsun diye
Kaça çizeceksin?
dörde bölüyorum.
Tamam gülüm.
Dur. İstersen böyle çapraz da yapabiliriz. Bu sefer böyle yapalım. Davul fırını açtım. Isındı arkadaşlar.
Ne kadar da pişiyor? Yarım saatte pişiyor mu Sevgül?
Şimdi ekmeği çok hızlı pişirmemek lazım Cengiz.
Ağır ağır. Hmm.
Fırını kontrol ede ede, ekmeği de kontrol ede ede pişirmek lazım. İçini çeksin çünkü. Şimdi ben fırına götüreyim bunu arkadaşlar.
Tamam bakalım.
Ekmeğimiz pişti. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Bakın çok da güzel kızardı ekmeğimiz. Mis gibi ekşi maya ekmeği koktu evimizin içi. Ee, şimdi hı hı, çok güzel kızardı.
Hakikaten harika.
Bunun piştiğini nereden anlıyoruz arkadaşlar? Şöyle bıçağımızı batırıp şöyle bıçak hamur çıkmıyorsa pişmiş demektir. Şimdi sıcak sıcak kesemem ben bunu, çok yoksa hamur olur. Şimdi buranın yeni çıkardığım için üzeri sert gibi. Üzerini ben örtmüyorum. O kendi kendine böyle yumuşuyor üstü. E, soğuduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Ekmeğimiz biraz soğudu. Gene de çok soğuk değil arkadaşlar. Artık videomuz geç kalacak. Şöyle çıtırtısını göstereyim size. İlk çıkardığımda çok sertti. Üstünü, üstünü hiç örtmedim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın. Çıtırtıyı duyuyor musunuz mu? Bak. Çok güzel.
Ben duyduğuma göre
Bak. Çok güzel çıtır çıtır. Bu da e, durdukça yumuşayacak üstü. Hiç kabuğu falan kalın olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir çevirelim şimdi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Oh, oh maşallah subhanallah. Bakın altı da nar gibi kızarmış. Şöyle. Şimdi altına ben bunu şey katayım. Kağıt katayım. Çok da sıcak ama Cengiz, nasıl keseceğim ben onu?
bir şey olur mu ki? Yakıyor mu?
Yok yakmıyor da hamur olur mu diye. Şöyle bir keselim bakalım yine de.
Bir dilim bir dilim gösterme, bir dilim göstermek.
Yine de çok sıcak ya. Şey parçalanmasın diye. Bakın şimdi şöyle. Maşallah subhanallah. Hamur gibi olmasın. Siz kesmeyin arkadaşlar. Bak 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 bak.
Maşallah güzel olmuş. Ellerine sağlık. Duman tutuyor daha.
Bakın. Şimdi ayarlayayım ben bunu.
Bakın arkadaşlar. Altı da ince kabuk, üstü de ince kabuk. Bakın çok güzel oluyor bu ekmek. Deneyin. Gerçekten ekşi maya ekmeği artık kendiniz yapın. Evinizde ekmeğinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Ne yaptık bugün? <sighs> Yoruldum biraz. Bahçeyi de yıkadım. Bir güne bütün işleri sığdırmaya çalışıyoruz. Turpotu kaynattık. Öğlen zaten mercimek çorbası yapmıştım. Ekmeğimizi de yaptık. Daha ne olsun arkadaşlar.
Yani çayımız da var.
Yani sobamızı kurduyduk zaten. Ee, siz de yapın arkadaşlar. Ekşi maya ekmeği. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlarımız da izlerken beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.